Yılmaz, burada bir hayvan kitabımız var. Hayvanları merak ediyor musun?
Evet.
Hayvanı merak ediyor musun Yılmaz'cığım?
Evet.
Ne varmış burada bakalım.
Köpek.
Aa köpek, köpek ne yaparmış Yılmaz?
Hav hav ses çıkarıyor öğretmenim.
Süpersin.
Evet.
Peki diğer hayvanı merak ediyor musun?
Evet, merak ediyorum.
Ne varmış orada?
Aa, kedi öğretmenim.
Kedi, kedi ne yaparmış Yılmaz?
Miyav miyav ses çıkarır öğretmenim.
Süpersin, harikasın Yılmaz. Peki diğerini merak ediyor musun?
Evet.
Diğerinde ne varmış?
Evet, inek öğretmenim.
İnek. İnek ne yaparmış Yılmaz'ım?
Mö mö ses çıkarır.
Oo süpersin. Evet Yılmaz'cığım. Şimdi burada bir hayvan var. Merak ediyor musun?
Evet.
Bakalım ne varmış burada.
A, tavuk.
Aa burada ne varmış? Tavuk ne yapar Yılmaz'cığım?
Gıtkıdak gıtkıdak ses çıkarır.
Oo çok güzelsin.
Evet.
Diğer hayvana bakalım.
Evet öğretmenim, bakalım.
Diğer hayvan neymiş Yılmaz'cığım? Aa burada ne varmış?
Kuş.
Kuş ne yaparmış Yılmaz?
Cik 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 öter öğretmenim.
Oo süpersin.
Tamam dostum.
Yılmaz'cığım burada ne varmış? Yılmaz burada ne varmış içinde?
Poşet.
Merak, merak ediyor musun?
Evet.
Aa burada bir tane güzel arabamız varmış, yarış arabası.
Evet. Ar evet araba.
Araba ne yaparmış?
Tırın gider öğretmenim.
Oo süpersin.
Evet.
Harikasın. Yılmaz'cığım burada güzel bir top varmış. Ne yapar bu top?
E- evet oynarız öğretmenim.
Oo süpersin.
Top. Evet.
Bakalım diğerini merak ediyor musun?
Evet.
Portakal varmış Yılmaz elimizde.
Evet. Portakalı soydum, başucuma koydum, duma duma dum.
Koydum başucuma koydum duma duma dum. Harikasın.